Evet sevgili izleyiciler, şimdi sıradaki haber 3 sanığa müebbet hapis cezası haberi ekranlarınıza gelecek sevgili seyirciler. Van'ın Çatak ilçesinde terör örgütüne katılımını sağladıkları çocuğu dağa gönderen 3 kişinin yargılandığı davada karar açıklandı. 3 kişiye ayrı ayrı müebbet hapis cezası verildi.
Van'ın Çatak ilçesinde terör örgütüne katılımını sağladıkları çocuğu dağa gönderen 3 kişiye ayrı ayrı müebbet hapis cezası verildi. Van 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün görülen duruşmada karar açıklandı. Sanıkların Van'ın Çatak ilçesinde 24 Temmuz 2015 tarihinde 15 yaş altında olan bir çocuğu PKK silahlı terör örgütüne katılımını sağlamaları sebebiyle mütalaya uygun şekilde devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozma ve hürriyeti yoksun kılma suçlarından ayrı ayrı müebbet ve 3 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırılmalarına karar verildi. Mahkeme heyeti sanıkların tutukluluk hallerinin de devamına hükmetti.